Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Otomatik kapı kumandası nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi yanıyor. Ama nasıl değiştirildiğini size göstermek isterim. Öncelikle piliniz bittiyse kumandanızı açın. Daha önce hiç açmadıysanız. Zarar da vermeden şöyle açmaya çalışıyorum. Tamam. Açtıktan sonra arkadaşlar üzerinde zaten yazacaktır muhakkak. Mesela 23A 12 volt. 23 amper mi oluyor artık? Ona bakarsınız. Şuradaki kod mesela. Ben değiştirdim bunu. Gördüğünüz gibi zaten almıştım. Yedek de aldım. Ona göre internette sipariş verirsiniz. 23A 12 dersiniz. Zaten internette ilanları çıkacaktır. Çok pahalı şeyler değil. Bunu takarken de şurayı biraz ben gerdirdim bilerek. Çünkü yere düşüyor. Esneme yapıyor. Onun için şöyle biraz daha boldu bu. Şurası. Şuraya şöyle biraz çok dikkatli olmak lazım. Biraz gerdirdim şöyle. Gerdirdikten sonra şu şekilde yaptım. Yani olur da düştüğü zaman falan pil yerinden oynamasın. Tekrar açmaya gerek yok. Bu şekilde dediğim gibi kesinlikle öncelikle kumandanızı açın. Açtıktan sonra üzerindeki işte koda bakın. 23A 12 volt. Ona göre internetten sipariş verirsiniz. Olayımız bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar.